İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Eyüp Sultan'da Adalet ve Kalkınma Partisi temsilcileriyle bir araya geldi. Burada bir konuşma yapan İçişleri Bakanı konuşma esnasında Ayasofya derken kendinden geçti.
Ve size bir şey daha söylüyorum. 21 yılda o kadar büyük işler yaptınız ve gerçekleştirdiniz ki Allah'ını severseniz kim ne derse desin, kim hangi iftirayı atarsa atsın, Ayasofya'nın minaresi kadar başınız dik olsun, dik olsun, dik olsun, dik olsun. Ayasofya'nın minaresi kadar.
Bakan Soylu konuşmasında, önümüzde iki iş var, birincisi seçim sürecinde kendimizi yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı tam manasıyla anlatmaktır. Hepinizin bildiği bir söz vardır, ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz, arkamızda 21 yıllık icraatımız var, onların ise Londra bankerlerinden, ne diyet vererek aldıkları kuru vaatler var. Biz yaptıklarımızı anlatacağız, biz milletimize şehir hastanesi yapacağız diye söze başlamayacağız, yaptık diyeceğiz, yenisini tekrar yapmaya devam edeceğiz diyeceğiz, dedi.